Arkadaşlar merhaba. Ee, geldim to- tork denge testlerinin sonuncusuna. Bu kısım artık bitiyor. Şimdi buradaki soruda demiş ki iki tane cismimiz var. yirmi Newton elli Newton'luk ağırlıkları varmış, üst üste konulmuş. Ee, diyor ki zeminin Y cismine uyguladığı kuvvet. Arkadaşlar zemine uyguladığımız kuvvet ne kadarsa zeminin bize uyguladığı kuvvet de o kadar. Yani yukarıdan yirmi Newton'la bastırıyoruz. Aşağıdan da yine elli Newton daha var. Toplamda o zaman yetmiş Newton uyguluyoruz. O zaman zemin de bize arkadaşlar yetmiş Newton kuvvet uygular. Yani cevabım D seçeneği oldu diyorum o yüzden. İlk soru basit bir soru dedim, geçtim. Geldim diğerine. Şimdi iki tane cismimiz var P K P L şeklinde. Dengedeyiz. Diyor ki zeminin tepki kuvveti. Yine şimdi öncekilerde yaptığımız gibi burada bir tane on Newton'luk ağırlığımız varsa o zaman bu ipte de on Newton olmalı. Aynı ipte aynı gerilme olmalı. Yani diğer taraftan da bir tane on Newton'luk bir e, kuvvet var e, ve bu L cismini yukarı doğru çekiyor arkadaşlar. E, L cisminin aşağı doğru da ağırlığı kırk Newton varsa o zaman zemine uyguladığımız net kuvvet ne yapar şu anda? Aşağı doğru otuz Newton yapar. O zaman zeminin de bize uyguladığı tepki kuvveti aynı şekilde arkadaşlar otuz Newton olması lazımdır diyorum. Cevabım da C seçeneği olur diyorum. Geçtim diğerine. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda ee, yirmi Newton'luk bir küremiz varmış. yirmi Newton'u şöyle aşağı doğru ağırlık olarak gösterdim. Bir de on beş Newton'luk e, bir kuvvetimiz var. Bana diyor ki e, düzlemlerin tepki kuvveti. E şimdi birinci düzleme benim uyguladığım kuvvet on beş Newton. O zaman birinci e, tepki kuvveti on beş Newton derim. E, ikinci düzleme uyguladığım kuvvet de bu cismin ağırlığı yani yirmi Newton. O zaman N iki diye bahsettim. O da aynı şekilde yirmi Newton yapar. Oranlarını istiyor. Oranlıyorum. Birisi on beş, birisi yirmi. Sadeleştirin dersem üç bölü dört oldu derim. Cevabım da A seçeneği oldu derim arkadaşlar. Geçtim diğer soruma. Yine aynı şekilde bir soru vermiş yine burada da. Bir cismimiz var, bir de uyguladığımız kuvvet var. Kuvvetten başladım ben arkadaşlar. İşte otuz yedinin yanındaki komşudur, kosinüstür. Yani şurası beş G çarpı kosinüs otuz yedi yani sıfır virgül sekiz. Oradan bir tane demek ki dört G'miz var şöyle sağa doğru. E, diğeri de aynı şekilde o zaman bu dört ise burası da üçtür diyorum arkadaşlar, uzatmıyorum. üç, dört, beş olacak madem, ayırdım bunu. Bununla işim bitti. Şimdi e, uyguladığım kuvvetlerle birlikte söylüyorum. Bana diyor ki düzlemlerin. Düzlemde sağa doğru uyguladığım kuvvet dört G arkadaşlar. Yani M bir diye bahsettiğim dört G'dir diyorum, onu buldum. N ikiye geliyorum. G ağırlık var zaten. Bir de üç G ile biz bastırmıştık yukarıda, o zaman N iki diye bahsettiğimde arkadaşlar toplamda o da dört G olmuş oluyor. Oranlarını sormuş. Eşitler. Oranları da o yüzden bir yapar derim arkadaşlar. Cevabım da B seçeneğidir. Geçtim diğer soruya.
Ee, duvara dayalı bir şekilde duran bir tane cismimiz varmış arkadaşlar. Ağırlığı P olan demiş. Ağırlığını P dedim, aşağı doğru yazdım. Şimdi burada zeminden bir tane tam dik bir şekilde bir tepki kuvvetimiz olacak. Onu da yazdım. Bir de yukarıdan şöyle bir tane T gerilmemiz var arkadaşlar. Diyor ki ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir? Şimdi e, buradaki gerilme kuvveti haliyle bizi sağdan soldan yukarıdan aşağıdan dengede tutuyorlar varsayardık. Mesela burada bir tane gerilmemiz var. Gerilmemizin bileşeni var arkadaşlar. otuz yedinin karşısına denk geliyor. Yani şurası e, sinüsü. Bu da sıfır nokta sekiz T olsun. Şimdi burayı da sıfır nokta sekiz T olarak yazdım. Şimdi e o zaman yukarıdan çekenler aşağıdan çekenler eşittir deyip hesabımı yapmış olurum. Yani P eşittir sıfır nokta sekiz T olacak madem. Yazıyorum ben de buraya göre. sıfır nokta sekiz yani sekiz bölü on desek çarpı T desem, sadeleştirsem arkadaşlar P buradan dört T bölü beş gelir. O zaman T'miz de çapraz yaptım. beş B dördü de aşağı attım. Bölü dört. Cevabım da o yüzden arkadaşlar D seçeneği oldu derim. Geçtim diğer soruya. Ee, eğik düzlem üzerinde bir tane cisim vermiş. seksen Newton'luk ağırlığı varmış arkadaşlar. Ee, diyor ki dengedeyiz. Şimdi dengedeysek o zaman şuradan bir tane seksen Newton'u ben e, yazıyorum. Aşağı doğru. Bir de şimdi bizim bir tane F'imiz var. F nasıl? F arkadaşlar burada sağa doğru. Ee, bir de bu zeminde bize uygulanmış bir tane tepki kuvveti olacak haliyle. O ne tarafa doğru? O da zeminden dik bir şekilde arkadaşlar şöyle dışarı doğru, yani buradan da bir tane N'imiz var. Şimdi ben buradaki F'i nasıl bulabilirim? Mesela ben şu N'i arkadaşlar bileşenlerini aldım diye düşünsem. Bir yukarı doğru bir de sağa doğru. Onun açısını bulduğum takdirde e, hesabımı yapabilirim. Bu eğik düzlemdeki mantık gibi arkadaşlar sırayla gösteriyorum şimdi açıları. Mesela şuradaki dik üçgen gibi tamamladığımızı düşünürseniz şurayı doksan derece yazsam şurayı bir tane elli üç derece kalmış olur. O zaman tam karşısı da şöyle elli üç derece olurdu. Ee, o zaman şuradaki açı da arkadaşlar aynı şekilde yine burası dik olacağından dolayı yüzeye doğru olan e, kuvvet. Burayı da o zaman otuz yedi derece yapardı. Şimdi o zaman şu kısım şöyle gösteriyorum bakın otuz yedi derece ise şu da otuz yedi derecedir. Şimdi burası otuz yedi derece ne olur? Şimdi bu sistemde arkadaşlar o zaman şöyle bir şey olacak. Bu bileşenleri mesela onun cinsinden yazalım. İşte yanındaki komşusu kosinüsü. Yani burası n çarpı kosinüs otuz yedi olacak. Diğeri de o zaman n çarpı sinüs otuz yedi olacak. Yani buraya göre yazarsam demek ki sağdan çeken soldan çeken eşittir, yukarı çeken aşağı çeken eşittir mantığıyla. F'imiz arkadaşlar n çarpı sinüs otuz yedi, yani F'imiz n çarpı sıfır nokta altıya eşit olacak.
Yukarı çeken de aşağıya çekene eşit demiştik arkadaşlar. O zaman e, N çarpı sıfır nokta sekizde seksene eşit olacak. Şimdi buradan n'i bulup yukarıda yerine yazalım en iyisi. Şurayı şöyle sekiz bölü on diye yazdım arkadaşlar. Eşittir seksen dedim. Karşılıklı sadeleştirdim desem. Şurada bir on kalır. Bir de çapraz çarptım desem. N'i ben buradan yüz bulurmuşum. Yani zeminin bize uyguladığı tepki kuvveti yüz Newton olacakmış. E, alıp burada diğer ifadede yerine yazarsam da F'i de artık bulmuş olurum arkadaşlar. Yapıyorum onu da. E, N'i yüz bulmuştum. Çarpı sıfır nokta altı dediğimde F olacak demiştim. O zaman F'i de arkadaşlar ben buradan altmış Newton olarak buluyorum. Cevabım da B seçeneği oluyor arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Yine benzer bir soru. Şimdi ağırlığı altmış Newton olan demiş. Ağırlığı şöyle tam ortadan arkadaşlar yerleştirdim. Eşit iki tane açıyla konulmuş duvar var. Ee, bir de bu duvarlardan haliyle birer tepki kuvveti olacak arkadaşlar. Bu tepki kuvvetlerini de şöyle göstereyim. Bir tane enimiz var burada. Diğer taraftan da bir tane aynı şekilde enimiz var diyorum arkadaşlar. Ee, tepki kuvvetleri eşit diyorum çünkü açıları eşit. Şimdi e, bizim elimizdeki sistem bu şekilde dengede olacaksa mesela e, bu tepkilerden bir tanesini soruyor. Herhangi bir tanesini bulacağız. Bileşenlerini ayırıyorum arkadaşlar. Mesela şuradakileri şöyle e, yukarı sağa bir tanesi, bir tanesi de yukarı sola şeklinde mesela ayırdığımızı düşünelim. E, mesela buradaki açılar e, kaç derece yapar? Şimdi oradaki açıyı gösterelim arkadaşlar. Mesela şuradan şöyle bir tane şurayı diyelim altmış derece olarak yazmış olsam. Şimdi burası doksan derece diyordum. O zaman şuraya otuz derece kalmış olması lazım. Şimdi şuradaki bir taraftan göstereyim. Mesela şu çizgiyle arkadaşlar şu kısmı bakarsanız ters açılar. Yani o taraf otuz derece ise bu tarafta otuz derece olmalı. Farklı bir renkle göstereyim gözüksün. Şurayı arkadaşlar şöyle orayı da otuz derece olarak buldum. Şimdi burada o zaman bu enlerin haliyle o taraf otuz ise bu tarafta otuz. Enlerin o zaman arkadaşlar burada komşuları oldu bunlar. Yani burada yukarıya doğru iki tane n çarpı kosinüs otuz var. Bir buradan bir tane de buradan. Hani bizim elimizdeki sistem dengede olduğunda yine yukarı çekenler aşağı çekenler eşittir diye yazardık ya. Burada da yine onu yaptığımda işim bitmiş olacak. Yani yukarıya doğru iki tane n kosinüs otuz var. Aşağıya doğru bir tane altmışımız var deyip yazacağım arkadaşlar. Yazıyorum. iki çarpı n çarpı kosinüs otuz e, eşit olmalı altmışa. Şimdi ikiyi yazdım, n'i yazdım. Kosinüs otuz arkadaşlar kök üç bölü iki eşittir altmış desem. Şuradan şöyle o zaman ikileri sadeleştirsem kök üçü de aşağı gönderirsem olur arkadaşlar. Yani n'imiz o zaman altmış bölü kök üç yapıyor. Bunu da eşleniyle çarpıp yazalım. altmış kök üç bölü üç olur. Yani yirmi kök üç olur diyorum arkadaşlar. Cevabım da o yüzden D seçeneği olur diyorum.
Geçiyorum diğer soruya. Yine tepki kuvveti ile alakalı bir soru. İşte ağırlığı P olan diyerek başlamış. Ağırlığı P'ymiş. Ağırlığı arkadaşlar şöyle aşağı dik bir şekilde gösterdim. Buradan bir tane P yazdım. Şimdi duvarlardan iki tane tepki kuvveti var. Onlar nasıl? Şimdi birincisi bu duvardan dik sağa doğru. Şuna M bir dedim. Diğeri de arkadaşlar öteki duvardan aynı şekilde dik olacak şekilde geliyor. Yani şöyle dik N iki dedim. Ee, şimdi buradaki hesaplarda yine e, bana demiş ki iki nolu duvarın tepki kuvvetinin büyüklüğü e, kaç P'dir? Yani N ikiyi bul diyor bana mesela. Şimdi N ikiyi bulmak istersem o zaman N ikinin bileşenlerinden gitmem lazım. O yüzden N ikiyi bileşenlerine ayırıyorum. Şurada iki tane bileşen olacak diyorum. Birisi sola doğru, birisi yukarı doğru. Haliyle hemen yukarı doğru olan aşağı doğru olan eşittir diye hesabımı yapabileceğim. O açıyı nereden göstereyim? Mesela şuradaki açı elli üç derece ise arkadaşlar şu da onunla ters açıdır, iç ters açıdır mesela. Buraya da bir tane elli üç derece yazayım. E şimdi şurası doksan derece olsa o zaman e, şuradaki açının aynı şekilde mecburen otuz yedi derece olması gerekecek. Şimdi o zaman şuradan hemen bir daha gösteriyorum o kısmı. Şu sarıyla çizdiğim kısma bakın arkadaşlar. Şu kısımlar ters açılar. Şimdi ters açılar olduğuna göre o zaman aynı mantıkla şu otuz yedi derece ise şu tarafta otuz yedi derece diyorum. Şimdi burası otuz yedinin komşusu oldu. Yani şurası o zaman N iki çarpı kosinüs otuz yedi. Ama bana kim lazım dedim? Bana bu lazım. Yani ben N iki çarpı sinüs otuz yedi yani yukarı doğru çeken aşağı doğru çekene yani P'ye eşittir diye yazacağım. Oradan da işim bitecek. Yani P'miz arkadaşlar N iki çarpı e, sinüs otuz yediye eşit olmalı. Şimdi P burada kalsın. E, N ikiyi burada bıraktım. Sinüs otuz yedi de sıfır altı arkadaşlar. Yani bunları karşı tarafa gönderdiğimde benim işim bitiyor. O zaman N iki buradan ne olur arkadaşlar? Şunu şöyle çapraz attım. on P. on P bölü altıyı da aşağıya gönderdim. Onu da sadeleştirsem beş P bölü üç bulurmuşum. Yani N ikimiz arkadaşlar beş bölü üç P'ye karşılık gelirmiş. Cevabımız da E seçeneği olurmuş. Geçtim diğer soruya. Biz benzer bir şey yapmıştık buna. İki tane e, küremiz var üst üste, ağırlıkları G olan demiş. E, duvarların tepki kuvvetlerinin büyüklükleri ile ilgili nedir, e, ne olur demişler. Şimdi birincisi e, alt taraftan başlayayım. İki tane arkadaşlar G'miz varsa aşağı doğru. Aşağı doğru toplamda iki G uyguluyoruz. O zaman alt taraftaki duvardan da yani alt taraftaki zeminden de pardon yani N üç diye bahsettiğimiz iki G olması lazım. O yüzden üç numarayı arkadaşlar iki G bulur muyum? Bulurum. O doğrudur. Şimdi e, onun dışında soldan ve sağdan mesela e, Tepkiler nedir derse onlara ne diyebileceğim? Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi bu kürelerin arasında arkadaşlar birbirlerine uyguladıkları birer tepki kuvveti var. Yani mesela bu buraya doğru bir tane tepki kuvveti uyguluyor. T yazayım hadi ona. Bu da yine aynı şekilde diğerine mesela bir tepki kuvveti uyguluyor. Şimdi duvarlara, yani o yan duvarlara uyguladıkları e, kuvvetler de bunlarla alakalı. Yani bir tanesi şöyle bunun sola doğru olan bileşeni, öteki de bunun şöyle sağa doğru olan bileşeni. Şimdi bileşenlere bakarsam o nedir mesela? E şuradaki açıyla arkadaşlar buradaki açı eşittir. Yani bu da T'dir, o da T'dir. Şimdi ikisi de T'dir. E ikisi de o zaman yanındakidir, komşudur, kosinüstür. Yani ikisi de arkadaşlar oradaki açıyı da bilmiyorum, alfa kadar olsun varsayalım. İkisi de T çarpı kos alfaya karşılık geliyor. N bir de N iki de. Çünkü aralarındaki tepki kuvvetleri eşitse haliyle onların o yatay bileşenleri de eşit olacak kısaca. O yüzden N bir ile N iki eşit midir? Eşittir. O yüzden N bir N ikiden büyük demem. Yani cevabım nedir derse E seçeneğidir. iki ve üçtür derim arkadaşlar. Ve bu soruyu geçerim. Geldim buradakine. Yaylarla alakalı kısım. Yayları biz daha önceden enerji konusundayken anlattık. Ee, esneklik katsayısını sekiz yüz vermiş. Ee, ucunu dört kilogram kütleli cismi astık diyor. Ee, denge durumunda yayın uzama miktarı nedir demiş. Şimdi bizim hesabımız normalde şöyleydi. F eşittir K çarpı X'ti. Buradaki F'imiz dört kilogramlık cisim olduğuna göre o zaman kırk Newton'dur diye yazıyorum. E, K'mız sekiz yüzmüş. Yazdım çarpı X dedim. İki tarafı da o zaman şöyle sekiz yüze bölersem ben X'i bulurum. Yani bu Hooke yasasından hesaplıyorduk arkadaşlar. O da buydu. Şimdi buraya göre o zaman gelirsem şunlar şöyle gitti. E, X buradan arkadaşlar ne geldi? Bölü yirmi arkadaşlar yapıyor. bir bölü yirmi metre bulmuş oluyoruz biz. Bana diyor ki kaç santim? E, kaç santim dediği için ben şöyle bir beş ile genişletiyorum arkadaşlar. Yani paydayı yüz yapıyorum. O zaman beş bölü yüz metre dersiniz. Yani beş santim demiş olursunuz. O yüzden cevabım A seçeneğidir arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruma. Ee, üç tane ağırlık vermiş. Yay sabitlerini de vermiş. E, yayların uzama miktarlarını soruyor. Şimdi kestirmeden şöyle gidelim. F eşittir K çarpı X yapıyorduk. Şunları da şöyle atarsak arkadaşlar o zaman X'imiz F bölü K'lar şeklinde bulunacak. Şimdi yay sabitleri falan farklı olduğu için hepsi için F bölü K yapıyorum. Yani mesela bir numaranınki ne kadardır derse üç G bölü iki K'dır. Yani üç bölü iki geldi mesela orası. iki numara arkadaşlar aynı şekilde o zaman beş G bölü üç K yapıyor. Yani beş bölü üç yapmış oldu. Bununki de arkadaşlar o zaman dört G bölü dört K yapıyor. Şimdi bu mantıkla o zaman bakarsam ee, en küçükleri K, şey, K üç yani X üç diye bahsettiğimiz. En büyükleri de hangisi? Birisi beş bölü üç arkadaşlar. Birisi üç bölü iki. beş bölü üç daha büyük derim. O zaman X iki gelir. Sonra ortada da o zaman X bir vardır. Yani iki bir üç şeklinde ben bunları sıralarım. Cevabım da B seçeneği olur arkadaşlar.
Geçtim diğer soruya. K bir, K iki iki tane yay vermiş arkadaşlar. Yayların uzama miktarları, ağırlıkları da vermiş G ve üç G diye. Şimdi az önceki gibi ayrı ayrı hesaplayabilirim. Şimdi iki numaradan başlıyorum ilk önce. Ee, onun mesela kendi kuvveti, kendi yay sabiti, kendi uzaması olacak haliyle. Şimdi onun üzerindeki tek kuvvet bu. O da üç G. Mesela bunu üç G olarak yazdım desem. E, onu da K ikiyi iki K olarak biliyorum madem. X ikiyi ne bulurum mesela? Attım şuraya aşağı desem. Az önceki gibi mesela üç bölü iki gibi bir şey buluyorum mesela buradakine. Ötekileri de aynı mantıkta. Ötekini daha doğrusu aynı mantıkta hemen göstereceğim. E, sadece bunu unutmayın. Buradan bir tane G'miz var arkadaşlar. Bir de üç G'miz zaten vardı. Yani bu yayın üzerinde toplamda üç G altta, üç G bu yayda. G'de bizim elimizdeki cisim. Toplamda dört G'lik bir e, ağırlık var. dört G'lik bir kuvvet var. O yüzden e, bir numarayı hesaplarken yine F bir, yine K bir, X bir şeklinde madem olacak. F birimiz arkadaşlar dört G. E, K birimize üç K vermiş. X biri bilmiyorum, bulacağım. Attım karşı tarafa desem. X biri de buradan arkadaşlar dört G bölü üç K bulurum. Şimdi bunu da böyle dört bölü üç buldum. Oranını istiyor benden. Ee, buraya göre oranlıyorum. Birisini dört bölü üç buldum. Diğerini de üç bölü iki buldum. O zaman ters çevirip çarparsam sekiz bölü dokuz bulurmuşum arkadaşlar. Cevabım da C seçeneği olurmuş. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi buradaki soruda da arkadaşlar yine uzama olaylarına bakacağız. Özdeş K L M yayları demiş, yani yay sabitleri hepsinin aynı arkadaşlar. Şimdi yay sabitleri aynı olduğuna göre şimdi F eşittir K çarpı X mantığına bakarsanız özdeşse yaylar kimin kuvveti fazlaysa o daha fazla uzayacak, ona bakıyorum. Mesela buradaki K yayını arkadaşlar P kuvvetiyle çekmişiz. Ee, buradaki L yayını arkadaşlar iki P'lik kuvvetle çekmişiz. Yani bu mantıkla bakarsak L K'dan kesinlikle daha fazla uzar derim. M'ye bakalım arkadaşlar ki M en çok karıştırılandır. Ona da dikkat edin. Şimdi bu sistem dengede arkadaşlar. Yani buradan P çekiyor mu? O zaman buradan yayın uyguladığı kuvvet de aynı şekilde arkadaşlar dengedeysek P kadar olması lazım. Yani işte yayı sağdan çeken soldan çeken eşit olması lazım. Aynı şey bu taraf için de tabii ki geçerli. Bakın mesela buradan P kadar çekiyor mu? O zaman yayın da aynı şekilde ne çekmesi lazım dersiniz? P kadar çekmesi lazım. Özetle M'de arkadaşlar P kadar bir gerilme var. Gerilme kuvveti var. Şimdi e, bu mantıkla K ve e, P, M'nin üzerlerindeki kuvvetler P olduğuna göre eşit olduğuna göre onların uzamaları eşit. L'ninki iki P olduğuna göre onunki onlardan fazla. O yüzden e, L'nin uzama miktarı en büyüktür. K ve M'ninki de eşittir derim arkadaşlar. Yani şu ortada bağlanmış yayları karıştırmayın. O sağdan soldan dengelidir. İster sağdan ister soldan hesap yapın. İkisi de eşit zaten arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bazen öğrenciler şunu düşünebiliyor. P buradan P buradan iki P var. Olmaz arkadaşlar. iki P olsa bu yay bunu iki P ile sola çekerken bu cisim yukarı çıkardı. Onu yanlış düşünmeyelim. Geçtim diğer tarafa. Ee, üç tane yay sistemi vermiş yine bana.
Şimdi üç tane e, cisimlerle bağlı yaylar vermiş. Şimdi ilkindeki uzama miktarlarını vermiş. İkincide e, ne olur diye soruyor. Nasıl değişir diye soruyor. Şimdi özdeş diyorsa arkadaşlar ben sadece yine şuna bakarım. Yani F eşittir K çarpı X'tir derim. Madem yaylar hala özdeşse üzerlerindeki kuvvete bakarım. Kimin üzerindeki kuvvet artmışsa e, o daha fazla uzar. Şimdi e, en alttan başlayarak e, yapalım. En altta arkadaşlar bu yayda yani üç numarada iki G var. E, şimdiki de kaç var? Yine iki, şey, bu sefer üç G var pardon. E, iki G'ydi üç G oldu. O zaman ne oldu? Bunun üstündeki kuvvet arttı. E, kuvvet arttıysa o zaman x üç diye bahsettiğiniz e, gerilmenin artması lazım. Yani x üçü arttırdım. Buna geldim. Şimdi bir üste çıkarken alttakiyle toplamayı unutmuyorum arkadaşlar. Yani iki G burada vardı. üç de bu ağırlık var. Toplamda bunda beş G var. Birinci, şey ikinci yayda. İkinci yayda, diğer taraftaki ikinci yaya geliyorum. üç G vardı. G de buradan geldi. dört G oldu. E, o zaman beş G demiş, dört G olmuş. Yani azalmış. E, yani kuvvet azaldığına göre aynı şekilde bunun o zaman uzama miktarının azalmış olması lazım. E, x iki o yüzden azalır diyorum. E, üç numaraya geldim. E, yani bir numaraya geldim pardon. En üsttekine geldim. Şimdi e, beş buradaydı. bir de burada oldu. Toplam altı oldu burası. altı pardon. altı G oldu. bir numaraya geliyorum. dört burada, iki de burada vardı. O da altı G oldu. E, altı G'ye altı G eşit şu anda. E, eşit olduğuna göre yani kuvvet değişmediyse uzaması da değişmedi diyorum. O zaman x bir hala aynıdır diyorum. x bir değişmemiştir. x iki azalmıştır. x bir de artmıştır diyorum arkadaşlar. Cevabım da D seçeneği olmuştur. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi buradaki duruma göre arkadaşlar hemen nereden başlamıyorum? Şu T üçten başlıyorum. Ee, yukarı doğru çeken bir T üçümüz var. Aşağı doğru da e, bunu çeken bir G var. Şimdi bana diyor ki ben bunu geldim sadece buradan buraya bağladım. Şimdi ben bunu buradan buraya bağlasam da T üç hala G'yi taşıyor olacak. Hala onu taşıdığına göre e, onda bir değişiklik yoktur. O yüzden T üç değişmez diyerek başlarım. O yüzden hani biz çıkmış bir tane versiyonu yapmıştık bunun hatırlarsanız. Orada da benzer bir şey diyorduk. Aklınızda kalsın. Mesela alttan e, ip gerilmesi değişmiyorsa, alttan e, bağladığımız cisim pardon değişmiyorsa, o yüzden onu tutan e, ağır, e, onu çeken e, ip gerilmesinde değişmemesi lazım. Şimdi e, aşağı çeken bileşen değişmediyse arkadaşlar yukarı çeken bileşenin de değişmemiş olması lazım. Yani şu T birin yukarıdan bir tane e, bileşeni var. E, bunun aynı kalmış olması lazım. O yüzden yukarıdan aşağıdan hala dengedeyiz. Çünkü diyor ki bana O noktasının yeri değişmiyor. Yani ben de ipi oradan oraya bağladım ama yerini de değiştirmedim. Şimdi e, yeni sistemde o zaman şöyle bir şey var. Bizim bu e, T birimizin yukarı olan bileşeni değişmedi ama sağa sola olan bileşenlerini göstereyim arkadaşlar. Önceki bileşen şuydu.
Şimdi şu oldu. Yani K'dan alıp L'ye bağladıysak. O zaman ne oldu? Uzadı, arttı. Yani T birin o zaman bu sağa doğru çeken bu bileşeni arttı. Yani T birin şimdi o zaman ilk başta şöyle olduğunu düşünürseniz, ilk başta şuydu varsayalım. Bu ikisinin bileşimiydi. Yani T bir böyleydi. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Aynı T bir. Şöyle falan oldu. E böyle olduysa o zaman T bir için ne dersiniz? Haliyle arttı dersiniz. Yani T bir artmıştır. Şimdi T bir arttı. Şimdi T bir arttı ve aynı zamanda şimdi sağdan soldan da madem dengede kalacaksak arkadaşlar T iki ile alakalı da şu oldu. E sağa doğru çeken bileşen arttıysa sola doğru çeken bileşenin de mecburen artmış olması lazım. Yine o zaman buna dayanarak arkadaşlar T ikiye de arttı derim. Yani T üç değişmedi ama T bir ve T iki arttı arkadaşlar. O yüzden cevabım C seçeneğidir diyorum. Geçiyorum bu soruyu da. Son sorum galiba buradaki. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz makara ile kurulan şekildeki düzenek F kuvvetiyle dengelenmiştir diyor. <clears throat> F kuvvetinin büyüklüğü vesaire falan filan demiş. Şimdi sırayla oralardan gidelim arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki makara e, etrafına sarılı ip aynı ip her yerde arkadaşlar. Haliyle o yüzden <clears throat> orada mesela T bir gibi bir şey yapayım. Mesela ona, onda T bir gibi bir şey yapayım mesela. Şimdi ben bunları bu şekilde yazdım desem. Şimdi e, bu ip gerilmeleri aynı. E, şimdi aynıysa e, o zaman şu durum geçerli olacak haliyle. E, bu iplerin yukarı doğru bileşenleri, sağa doğru bileşeni var. Yine buradan yukarı doğru var, sola doğru bileşeni var vesaire. Bunların her türlü birbirlerini dengeliyor olması lazım. Şimdi bu otuz yedinin karşısı. Yani yukarıdan bir tane sıfır altı, pardon yanlış yazdım. Bir tane sıfır altı T bir buradan geldi mesela. Ee, bu da elli üçün karşısı. Bir sıfır sekiz T bir de oradan geldi. Şimdi bu sıfır altı ise bu sıfır sekiz o zaman. Bu da aynı şekilde bu sıfır sekiz ise bu da sıfır altı arkadaşlar. Şimdi bu sistem bu şekilde dengedeyse aşağıdakilerle de aynı şekilde dengede. Yani aşağıda da o zaman yine sağa doğru bir tane F'imiz var. Bir de aşağı doğru da arkadaşlar G'miz var. Yani yukarıdan çekenler aşağıdan çekenlere, soldan çekenler sağdan çekenlere eşit. Yani bu ne demek şimdi göstereyim. Sistem şöyle. Sağa çeken sola çekene eşit. Yani o zaman sola doğru sıfır sekiz T bir varsa sağa doğru da sıfır altı T bir ile F varsa mesela F'im atsam şunu karşı tarafa sıfır sekiz şey pardon sıfır iki T bir'dir. Bu bir tanesi. Ee, bir de yukarıdan aşağıdan eşit dedik madem, bir de onu göstereyim. Ee, yukarıdan çekenler aşağıdan çekene eşit. E şimdi yukarıdan çeken o zaman sıfır altı T bir ile sıfır sekiz T bir var.
E, eşittir G diye yazdım. O zaman buradan G de arkadaşlar bir nokta dört T bir gibi bir şeye karşılık geliyor. Yani mesela F'in büyüklüğü G bölü yedidir demiş. Doğru mu? Doğru. Burada bir diğerinin yedi katı. Ee, buna tamam dedim. F kuvvetinin büyüklüğü değiştirmeden G ağırlığı arttırılırsa alfa artar demiş. Doğru mudur? Doğru bir mantık, çünkü şöyle bir şey var. F'i diyor değiştirmeyelim. Yani diyor ki sağa doğru çeken aynı kalsın. Ee, şimdi yukarıdan bizim bir tane T'miz var. Oralara dokunmayacağız ama biz diyor ki aşağı doğru çeken ağırlığı arttıracağız. Şimdi ben aşağı doğru çeken ağırlığı arttırırsam arkadaşlar e, biz buradaki ipi o zaman şöyle aşağı doğru biraz daha esneteceğiz. Şimdi esnettiğimiz için haliyle şöyle duracak mesela. Aşağıdan bunun biraz daha çekilmiş versiyonu nasıl olur derseniz şöyle gözükür. Aşağıdaki biraz daha fazla çekecekse mesela bu yeni haliyle böyle gözükmeye başlayacak mesela. Şimdi bu ne demek o zaman? Buradaki açı artar diyordu. E açı artar, doğru. Yani buradaki açının o zaman artması lazım. Aşağı doğru daha fazla çektiğimiz için. O yüzden doğru mudur? Doğrudur diyorum mesela burası için de. E, son demiş ki F vektörü T kosinüs alfa gibi bir şey yazmış. Arkadaşlar bu yazım şekli yanlış. Yani e, eğer bana F vektörünün büyüklüğü e, T çarpı kosinüs alfa'nın büyüklüğüne, yani T çarpı kosinüs alfa gibi bir büyüklüğe eşittir demiş olsaydı o zaman bu kabul edilebilirdi. Ha, doğru mu mantık olarak söyleyeyim. Mesela şuradan bir tane T var derseniz haliyle bunu işte bileşenlerine ayırdım deseniz işte alfanın yanındakidir. Alfanın yanındakidir. Yani yanındaki olduğu için o zaman T kosinüs alfadır diyebilirsiniz. Bu T kosinüs alfa sola doğru T kosinüs alfa sağa doğru F'e eşit olmalıdır dersiniz. Böyle yazılırsa olur. Büyüklük olarak eşittir ama böyle yazılmaz arkadaşlar. Yani bir vektörel büyüklüğü bir sayıyla çarpıp bu şekilde eşitlik sağlayamazsınız. Bu yazım şekli olarak yanlıştır. Yani F T kosinüs alfanın e, F ile T kosinüs alfa büyüklük olarak eşittir derse eşit mi? Evet. Ondan yana bir sıkıntı yok ama e, F eksi T kosinüs alfa gibi bir şeydir derse yan, doğru mudur? Yanlıştır arkadaşlar. O yüzden bu olmaz. O yüzden cevabım arkadaşlar C seçeneği olur. Bu testteki son sorum da bu arkadaşlar.